Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir süsleme yapacağız. Galiba çam ağacını süsleyeceğiz ama güzel değil. Ama bu şey olduğu için bunu çok güzel bir şekilde süsleyeceğiz ve çok güzel olacak.
Şu anki duygularımı anlatamam size ama kısmen birazcık anlatayım. Bu kanalı açma sebebim Güneş içinde. Güneşin bütün bebeklik anılarını bu videoda biriktirmek istiyordum. Ve şu anda gördüm ki Güneş artık bebek değil, kocaman olmuş. Kanalımız için artık açılış bile yapabiliyor. Güneş ilk yılbaşında, Güneş 3 aylık bebekti. Ben onu böyle küçük pusetine koymuştum. Ve çam ağacını kendim süslemiştim. Sonrasında Güneş 1,5 yaşındaydı. Çok zor şartlarda çam ağacını süslemiştim. Çünkü çam ağacına atlıyordu.
Ama arkadaşlar bakın, bakın. Bekliyorum şurada.
Sonrasında her sene bu bir ritüel haline geldi ve biz Güneş'le çam ağacı süslemeye başladık.
Bakın.
Bugün artık Güneş kendi çam ağacını kendi süslemek istedi. Ve yılbaşında giymek için elbisesini bile artık kendi seçti. Demem o ki yıllar yıllar ne kadar çabuk geçti. Sizlerle birlikte de bu arada 5. yılımıza girmiş oluyoruz. Bugün böyle bir açılış olsun istedik. Böyle bir anı kalsın istedik. 2024'ten 2025'e giriyoruz. Son artık. Son geri sayım başladı. Ritüelimizi yerine getirmek istedik. Çam ağacımızı süsleyeceğiz bugün birlikte. Bugün kızımla birlikte süsleyeceğiz. Umuyorum ki bu sene daha rahat süsleyeceğiz. Çünkü geçen sene de aslında rahat süslemiştik ama ondan önceki senelerde Güneş böyle köpük elmalarımız vardı. Güneş o elmaları gerçek zannedip bütün süslemeleri ağzına sokuyordu. Geçen sene biraz daha rahattık. Bakalım bugün nasıl olacak. Şimdi ağacımızı süslemeye başlayalım.
Ağzım süsleme bak.
Ha, elbiseni mi göstereceksin? Dur bir dakika o zaman. Güneşimin bugün kargodan yılbaşında giyeceği elbisesi de geldi. Güneş bunu giyecek yılbaşında. Değil mi hayatım?
Evet, o zaman giy.
<laughs> Ama şimdi ağacımızı süsleyeceğiz ya.
Güzel. Evet.
Kirlenmesin işte.
Tamam.
Okula giderken de giyebilirsin onu pazartesi günü.
Tamam. Yarın oyuncak mı?
Yarın oyuncak günü değil. Sadece cuma günleri oyuncak günü.
Her sene şu ağacı süslerken söylediğim şeyi bu yıl bir daha söylemek istiyorum. Belki
Demedi de almadan geçemeyeceğiz.
kesinlikle zaten Yıldırım anladı mevzuyu.
Aa, şurada bir yıldız. Orada bir yıldız.
Bu çam ağacı benim çocukluğumdan kalma.
Anne yıldız görmüştüm.
Evet hayatım, onları da takacağız. Bak bunları da takacağız. Bu sene birazcık daha süs alırız. Artık süslerimiz yıprandı. Bu çam ağacı benim çocukluğumdan kalma çam ağacı. Bizim çok sevdiğimiz manevi teyzem bana,
Oo, şeker.
evet şeker gibi, bana bu çam ağacını yılbaşı hediyesi olarak almıştı. Bu çam ağacı bana geldiğinde sanırım ben bir 10, 11, 12, 12 bile yoktum yani, o yaşlardaydım. O yaşlardan beri bu çam ağacını böyle severek hassas bir şekilde saklıyorum. Yaşım 40 bu arada. Düşünün kaç yıldır saklıyorum yani çam ağacını. O kadar hatıralara o kadar kıymet veririm, o kadar değer veririm.
Merhaba. Merhaba baba. Merhaba.
Evet, şimdi başlayalım hayatım. Şu çam ağacının ayaklarını bulalım. Ay nasıl da toz olmuş.
Merhaba.
Evet.
Bu da ne? Zil. Ses çıkmıyor.
O gerçek zil değil ki.
Ops. Parti yapıyoruz. Parti yapıyoruz.
<laughs>
Çok merak ettim. Başka süslemeler var mı diye bakmak istedim. Çok güzeller süslemeler. Anne. Bunlar arabaları da süsleyeceğiz mi?
Tabii onları da koyacağız.
Nasıl? Bakın şey yok. Nasıl süsleyeceksin? Şey yok bak.
İp takarız onlara.
He. O zaman bu senin yanında dursun mu? Ben sana yardım edeceğim.
Şaklar.
Ağacımızı kurduk. Şimdi sıra süslemelerde.
Evet.
Güneşle beraber <clears throat> ağacımızı süsleyeceğiz şimdi.
Aa,
Hayatım ipleriyle takacaksın, ipleriyle. Böyle ipleri var ya, ipleriyle takacaksın.
aa, bu kuş nerede? Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Bu sene biraz daha süsleme alacağız. Süslemelerimiz çok az. Bak ipi var ya, ipiyle tak böyle köşelerine. <clears throat>
Altına tak. Şuraya takalım.
Biraz da aşağılara da takabilirsin. İstersen aşağılara tak. Ay bu da buraya dolanmış. Kız bu buraya nasıl?
Ben bunu takacağım.
Dur bir saniye bir tane. Dolanmış. Al bakalım elmayı. Bak elma.
Evet.
İpiyle tak, tamam mı? Hep aynı yere takma. Değişik değişik tak.
Evet.
Bunu dikkatlice şöyle takmalıyım. Ağacımız da yamuluyor artık. Bak yine bir elma. İstersen aşağı insene bir tane. Aşağı inersen daha iyi olur. Öbür türlü ağacımız devrilir. Birden düşersin ağacın üstüne. Hem senin için de tehlike. Heh.
Koydum.
Harikasın. Şimdi bütün malzemeleri böyle tek tek tak. Bütün süsleri.
Tamam. Bana tane daha verir misin?
Tabii ki de veririm. Ay hep kör düğüm olmuş. Al bakalım. Dikkat et, yerdekilerin üstüne basıyorsun.
Özür dilerim.
Özür dilerim. Bunlara bu sene bir kutu yapalım. Hepsini ayrı ayrı kutulara koyalım. Çünkü böyle birbirine girmiş. Büyük bir ihtimal ben geçen sene böyle cansıpırhane bir şekilde bunu böyle paketleyip kaldırmışım.
Aa.
Yarın burada şey var ya, Christmas Fest. O zaman yarın bakarız. Güzel bulursak yarın da alırız birkaç parça bir şey. Güzel malzemeler bulursak.
Baksana elmalara.
Çok güzel.
Bence de.
Taktım.
Ay yere düştü yıldız. Ah.
Yıldızları çok severim.
Bunlar hep şey olmuş. İpleri yok. Al bakalım. Bunlar da ışıklandırmalarımız.
Yıldız. Çok güzel bence.
Evet, bence de çok güzel. Al bakalım.
O el.
1990'larda çam ağacı ışıklandırması böyleydi. <laughs> Bu çam ağacımla birlikte geldi bana. 1990'lardan kalma ve hala yanan yılbaşı ledlerim.
O led değil, ampul.
Ve ağacımız hazır. Tabii ki de aksesuarları yenilenecek çünkü birçoğu hep kırılmış. Işıklarımız patlamış, hala sağlam demiştim deminki için ama yani artık 30 seneye yakın olmuş, patlaması çok normal. Yılbaşı gecesine kadar ağacımızın süslemelerini gün gün tamamlayacağız. Ama şimdilik bile çok güzel oldu bence. Güneş nasıl oldu?
İyi.
Bir şey söylemek ister misin? Kapatıyorum videoyu.
Ama sizin gibisi yoktur. Çok güzel bu ağaç.
<laughs>
Bizim gibi var.
Ne demek istediğini ben de çok anlamadım ama sizin gibisi yoktur, bizim gibisi vardır. <laughs> O zaman iyi akşamlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.